Var arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Döner efsanesi oynuyoruz. Arkadaşlar, ilk defa farklı bir oyun oynayacağız. Başlayalım o zaman. Bakalım neler yapacağız. Şimdi hemen şöyle bıçağı alıyorsun diyor. Hazırım vallahi abi. Arkadaşlar, ben birazcık biliyorum. O yüzden döneri hemen keseceğim. Döner bayağı bir lazım ilk önce. Onu yapmam lazım döneri. Şimdi sen kapat şurayı bir. Hah, şöyle yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Hah, böyle. Abi yapamıyorum. Alışacağız abi, alışacağız. Yapamıyorum şu anda ama. Biraz daha döner keselim o sırada. Şöyle lavaşımızı hazırlayalım. Hemen bir pişsin. Şöyle hemen sarıyorum. Tamam. Al abim, güzel abim benim. Ben hemen patates keseyim. Bu patatesler pişsin. Birazcık döner de kes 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 kes. Ay saramadım. Abi oyun ne kadar zormuş lan. Hemen şöyle sar abi. Al kardeşim.
Sar abi hemen. Al hanımefendi. Hiç bekletmiyoruz. Direkt veriyoruz dönerleri. Şöyle sar. Doldur. Abi uyuma. Alın alın. Kolay gelsin. Doldur doldur. Döneri doldurmamız lazım. Gel abim. Hemen şöyle doldur. Tamam. Gelsin birisi daha son. Bugünkü kazancımız iyi geçti abi. Dakikada bitmek üzere. Son bir tane döner hazırladım. Gelen gelsin. Gelmedi kimse. Tamam. İlk günümüz böyle geçti abi. Güzel. 7 tane müşteri yapmışız. 73 TL topladık. Tamam. Şimdi birazcık oyunu araştıralım. Dükkana girelim. Bu ne? Ha abi, 19 gün sonra bize hırsız gelecek. 9 gün sonra bir dolandırıcı dilenci gelecekmiş. Of, tamam. Şimdi ikinci güne geçiyoruz. Hemen başla diyoruz güne. Bakalım bugün de ne yapacağız. Hemen patatesle başlıyorum. Patatesi kes abi, kes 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 kes.
Abi kes kes kes. Döner kes. İlk müşteri geldi bile. Birazcık bekleteceğiz mecbur. Bunları hazırlayamadık daha. Çalış abi çalış. Patates gidelim. Abi git. Hemen doldur. Sar. Ver. Al abla. Hızlı çalış, hızlı çalış abi. Hiç kendimizi yormayalım. Abi nerede yaptık ya döneri? Ha, koyamıyorum. Döner geç şuraya. İki tane döner mi? Ne? Şöyle. İkincisini de al. Aa, şu çok kızmaya başladı. Teşekkürler abi. İyi ki bizden alışveriş yapıyorsunuz. O değil de patates bitti abi. Müşteriler de hayvan gibi geliyor vallahi. Seni birazcık bekleteceğim. Mecbur. Bu pişsin. Ya abi ama patates bitti mecbur abi. Sana birazcık az patates koyduk. Mecburen. Bir dur abi yenile. Tamam abi. Çık oradan döner kes. Döner döner döner. Döner bayağı bir lazım. Tamam bu kadar yeter. Paraları da topla. Hemen bir tane daha döner hazırla. Alın beyefendi. Sar abi. Ver.
Hemen ver abi, hemen. Şu paraları da topla abi. Patates kes. Bitti zaten. Hemen şunları da vereyim. Şu abiye de vereyim. Son 9 saniye kaldı. Al abi. Paraları topla. Tamam, bu kadar yeter, döner sattık. Tamamdır abi, bu kadar yeter. Kaç tane müşteri ağırlamışız? Bugün 70 TL kazanmışız. Bir de artı 35 verdik. 105 TL topladık bugün. Tamam, eve gidelim. Hemen yeniden başlayacağım abi. İnternet bağlantısı yok diyor. İnternetimi açmamı istiyor arkadaşlar. Normalde istemiyordu, şimdi istiyor ama. Bir şey olmaz. Sıkıntı değil yani. Bu. Bu arada bunun ikinci bölümü çekmek istiyoruz. Eğer bunun ikinci bölümünü istiyorsanız bu videoyu 5 like yapın. 3 like'da ikinci bölümü direkt gelecek. 5 like'da da arkadaşlar bunun şeyi gelecek. Adı nedir? Eğer bu videoya 5 like gelirse Minecraft'ın devamı da gelecek. Bu videoya 5 like gelirse. Hemen abi döneri kesmeye başla. Döneri bayağı lazım olacak bugün. Çünkü herkes 2 tane döner falan isteyecek. Şunu hemen şöyle abi, oyalanma. Abi hemen başladım. Bu bir tane istiyor. Direkt buna vereceğim. Döner direkt azaldı. Görüyor musunuz? Sabırlı olun abi. Sıraya sıraya geçin. Bu da iki tane döner istiyor. Ya abi siz tek başınızsınız. Neyse boş verin ya. Al abicim.
Bak şu abimiz sinirlenmeye başlamış. Bak tam yapamadım. Bak şu çocuk çok sinirlenmiş. Dönerimi acil döner kesmeliyim. Şeylerim tükendi. Patates direkt kes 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 kes. Patates direkt bayağı bir yapmamız lazım bizim. Öncelikle. Bu pişsin hemen. Abi sen şunları yenile. Kafam şu anda çok karıştı. Hemen abi gel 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 gel. Paraları da topla. Son bir tane daha döner. Bir müşteri daha bitireceğim. Videoyu kapatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. İkinci bölüm için 5 like yapın. Bay bay.